Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eee, neden kaç gündür video gelmiyor arkadaşlar, onu söyleyeceğim. Eee, ve arkadaşlar eee ayrıyetten de e, Minecraft videoları gelecek. Geldi gelecek. Ben hazırlıyorum videoları. Eee yani arkadaşlar hazır olun. Ee, hatta şöyle biraz müziğin sesini açayım. Arkadaşlar e, yani bir yerlere niye kaç gündür video gelmiyor onu söyleyecektim. Ee, hem arkadaşlar e, bir yerlere falan gidiyorum, çekemiyorum. Babam erken geliyor, o yüzden çekemiyorum. Veyahut da Minecraft çekeceğim zaman kasıyor. Ee, veya video fail oluyor arkadaşlar. Geç yükleniyor, ne bileyim öyle olaylar olaylar olaylar. O yüzden arkadaşlar yani yapamıyorum. Ee, ve arkadaşlar Facebook sayfamdan beni eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Facebook sayfamı vereceğim. Ee, şöyle Facebook görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar Resul Sakallı olarak arkadaşlar beni ekleyebilirsiniz. Ee, Ee, öyle de ekleyip arkadaşlar konuşabiliriz. Sizinle yazacabiliriz, bir şeyler yapabiliriz. Ee, neyse arkadaşlar bu da bu kadar. Bir daha güzel görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.